Sayın Ordu Tabip Odası Başkanı hocamız Sayın Ali Coşkun canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Halil Bey. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, iyi olmaya çalışıyoruz diyelim daha doğrusu. Gökhan yine yanımızda, haber müdürümüz, o da ayağının tozuyla geldi. Üçümüz birlikte.
Merhabalar hocam.
Gökhan Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkürler hocam.
İnşallah üçümüz birlikte hocam programımızın bir bölümünü götüreceğiz. Tabii Gökhan Bey ve öncesinde Sayın Ümit Bey de bölge izlenimlerini bizlere aktardılar.
İnşallah, inşallah.
Biz de istedik ki sizinle olayın bir de sağlık boyutunu konuşmak istedik. Siz de bizi kırmadınız. Çok teşekkür edelim yayınımızın başında.
Estağfurullah.
Hocam öncelikle şunu merak ediyoruz. Tabii enkaz altında kalan vatandaşlarımız var ve daha önce zannedersem İzmir depreminde 180 küsürüncü saatlere kadar bir rekorumuz var. Yani İzmir depreminde 180 saate kadar dayanan bir vatandaşımız, bir kadındı galiba.
Hı hı.
Yani Türkiye'de kaydedilmiş rekor zannedersem bu. Sağ olarak enkazdan çıkarıldı. Ancak elbet bunlara seviniyoruz. Enkazdan çıkan vatandaşlarımız, her canlı bizi belki de zorlu bir dönemden geçtiğimiz bugünlerde yüzümüzü biraz olsun tebessüm ettirebiliyor ama evet sağlık açısından sonrasında hayatını kaybeden vatandaşlarımız oluyor. Hocam öncelikle enkaz içerisindeki geçen sürede özellikle bu içinde bulunduğumuz 7 güne kadar, 5-6 güne kadar ne gibi sağlık sorunları yaşayabilir insanlar? Bilgilendirme açısından da sizden öğrenmek isteriz.
Tabii ki. Efendim şimdi şöyle izah edeyim. Deprem anında göçüklerin, molozların, kirişlerin, kolonların yıkılmasıyla birlikte insanlarda bir takım sağlık yaralanmaları meydana gelebilir. Bunlardan en kötüsü ilk 1-2 dakika içerisinde olacak ölümlerdir. Bunlar bizim 3 tane hayati boşluğumuz vardır. Beyin, kafatası, göğüs organları ve karın, batın içindeki organlar. Eğer buralara künt veya delici sert bir yaralanma olursa kan kaybından ilk zamanlarda, ilk dakikalar içerisinde ölüm meydana gelir. Bunun dışında uzun süre göçük altında kalmaya bağlı olarak bası semptomları, crush semptomları, ezilme, yani bunun daha da ilerisinde kompartman sendromlarının oluşabileceği yaralanmalar meydana gelir ki çok tehlikelidir. Biraz uzun sürebilir ama sonuç itibariyle müdahale edilmezse tehlikeli sonuçlar yol açabilir. Bir de ilk 1-2 saat içerisinde binalar çökerken farkındaysanız büyük bir toz bulutu çıkıyor.
Evet.
İşte o toz bulutunun aynısı içeride de var. Göçüklerin içinde de var. Dolayısıyla o toz bulutundan asfiksi dediğimiz boğulmalar meydana gelebilir ilk birkaç saat içerisinde. Bunlardan da ayrılırsa burada önemli olan Kolonların, kirişlerin basısından itibaren bir hayat üçgeni oluşturabilmek. Ve bu hayat üçgenin içerisinde de yeterli oksijen bulunması çok önemlidir. Yani belki de göçük altında olanların su kadar yiyecek daha, yiyeceği çok önemsemiyorum ama su kadar önemli olan en önemli ihtiyaçları temiz oksijene ulaşmaktır. Tabii ki bizim göremediğimiz, fark etmediğimiz boşluklardan bir yol bulup oksijen o hayat üçgenini oksijen olarak besleyebilir. Ama oksijenin de metrekareye göre, içeride kalan kişiye göre belli bir süre dayanma gücü vardır. Dolayısıyla oksijen eksikliğinden de bir takım rahatsızlıklar ve sonunda da ölüm meydana gelebilecektir. Tabii ki bu yaralanmalardan en tehlikelisi hasta dışarı çıkarılsa bile eğer kolonlar, kirişler üzerine bası yapmışsa crush sendromu dediğimiz, ezilme sendromu dediğimiz, kompartman sendromu dediğimiz, yani o kas dokusunun veya altında kalan dokuların ezilmesine bağlı nekroz dediğimiz ölümlerin meydana gelmesi ki bu içeride toksinlerin oluşmasına neden olarak diğer organların ve vücudun da iflas etmesine neden olabilir. Onun için crush sendromundan bazen görüyorsunuz göçükten gayet güzel çıkıyor kişiler ama daha sonra vefat ettiği haberini alabiliyoruz. İşte bunlar maalesef ondan sonraki geri dönemeyen kompartman sendromları ve crush sendromlarından dolayıdır. Dolayısıyla burada gerçekten hekimlerin, özellikle de ortopedi hekimlerinin, genel cerrahi hekimlerinin orada bu akut dönemde, ilk 5 günlük dönemde bulunması çok önemlidir. Çünkü belli bir zaman sonra artık her şey standart hale geliyor. Her hekimi bulabilirsiniz ama bu akut zamanda orada acil savaş cerrahisi uygulayabilecek, afet cerrahisi uygulayabilecek hekimlerin mutlaka orada bulunması gerekir ki gönüllü hekimlerle de bu sağlanmış görünüyor.
Evet.
Hocam çok pardon hocam, ben sözünüzü kestim ama şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Hep tanık oluyoruz.
Buyurun.
100. saat mucizesi, 150. saat mucizesi diye. Hocam bu mucizeleri tıbben nasıl mümkün kılınıyor? Mesela vücut enkaz altında bir süre sonra kendini nasıl idare ediyor ve vatandaşlarımız çok şükür sağ olarak enkaz altından çıkabiliyor?
Bu mucizenin oluşması için iki şartın oluşması lazım Gökhan Bey. Bir tanesi hayat üçgeni içerisinde hiçbir hayati organının öldürücü bir darbe almamış olması lazım. Bu birinci neden. İkincisi, burada yeterli oksijen miktarının o kişiyi besleyecek oranda, o kişiye yetecek oranda olması lazım. Eğer bunlar olursa, dünyada bunun örnekleri var. 2 ay sonunda bile canlı çıkan insanlar var böyle göçüklerin altından. Dolayısıyla bu iki bulgunun olması çok önemli. Yani oradan sağ çıkabilmek için Hayati organları etkileyen bir yaralanmanın olmaması lazım ve yeterince oksijenin olması lazım. Bu ikisi olmazsa olmaz.
Hocam hep şunu duyuyoruz. Şimdi susuzluğa bağlı olarak özellikle belki bunu herkesin bildiği ama belki yarım yamalak bildiğimiz bir mesele. Böbrek iflası gerçekleşebilir duyumları toplumda çok dolaşıyor. Özellikle enkaz altında kalan kişilerde. Bu kaç gün su içmemeyle böyle bir semptom bu hastalarımızda ya da enkaz depremzedelerde görülebilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle bir basit bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
Biz bile zaman zaman bazı günler çok su içiyoruz, bazı günler çok az su içiyoruz. Değil mi Ali Bey?
Evet, evet.
Yani su içme şeklimiz değişiyor ama buna rağmen vücut kendisini koruyarak, kompanse ederek içmediğimiz günler dahi, oruç tuttuğumuz günleri düşünün mesela, kendisini bir takım koruyucu faktörlerle koruyabiliyor. Böbrekleri de koruyabiliyor. Dolayısıyla burada vücudun kendini koruması mutlaka hele böyle stres altındaki ortamlarda derhal devreye giriyor. Yani siz normalde 3 gün susuzluğa dayanamazken burada bir hafta dayanabildiğini görüyorsunuz kişinin. İşte nitekim 6 gün 7 gün sonra ortaya çıkan çocuklar var. Tabii ki daha da ileri giderse böbreklerin iflası söz konusu olabiliyor. Ama burada da geri dönüşümler olabilir. Böbreğin fonksiyonları eğer çok fazla tahrip olmamışsa, glomerül dediğimiz, nefron dediğimiz yapılar tahrip olmamışsa burada da geri dönüşümler olabiliyor. Ama burada önemli olan tedaviye, oradan çıkarılacak hastalara tedaviye dikkat ettiyseniz bugünkü görüntülerde de var. Daha göçük altındayken damar yolunu hemen açmaya çalışıyorlar.
Evet.
Tedaviye orada erken başlamak belki de kişinin o anda böbreğinin kurtulmasına neden olacak. Ama ne olursa olsun kişi böbreğini bile kaybetse o kişinin oradan canlı olarak çıkarılması çok önem arz ediyor. Çünkü böbrek bir şekilde transplantasyonla veya diyalizlerle de devam edebilir hayatına ama kişinin yaşamı her şeyden daha kutsal. Tabii ki isteriz hiçbir zarar görmeden çıksın ama böyle uzun ve çok büyük felaketlerde hakikaten bunları artık birazcık da göz ardı etmek gerekir diye düşünüyorum. Bir şey daha söyleyeyim, yani zaman zaman televizyonlarda olsun, sosyal medyada olsun moral bozucu yayın yapan bazı art niyetli kişilere rastlıyorum.
Evet.
Maalesef.
Ben şunu açıklıkla söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu ülkeyi oluşturan güzel vatandaşların ne kadar büyük olduğunu ben bir kez daha bu büyük felakette anladım. Bu felaket eğer Avrupa'nın ortasında olsaydı inanın Avrupa diye bir şey kalmazdı.
Ve bizim insanlarımız, etrafında gördüğüm herkes koşa koşa yardım ediyor. Hatta bırakın biz de gidelim diyor. Aslında onları engelliyor tabii. Devlet de biz de yok sakın diyoruz. Yani devletin rotasıyla ve olanaklarıyla gidin oraya. Çünkü başka türlü yolları tıkarsınız, hizmet alınmasını engellersiniz. İşte bu kadar yardımsever ve bakın ne vardı ülkemizde? Sağ vardı, sol vardı, şu vardı, bu vardı. Herkes birleşti. Böyle felaket anlarında birleşebilen başka bir millette yok. Ben bu millette gurur duyuyorum.
Doğru.
Devletimizle de gurur duyuyorum. İnşallah bu yaraları da bu üstün özellikler sayesinde saracağımıza inanıyorum. Bunu da belirtmek istedim.
Evet. Hocam peki enkazdan çıkarıldık. Bir sağlık problemimiz yok. Bu kişilerin belli bir süre kendini dinlemesi gerekli mi? Yani sağlık açısından.
Şimdi şu, evet. Şimdi şöyle, tabii ki bunların öncelikle haftalık kontrollerinin, aylık kontrollerinin mutlaka bundan sonra yapılması lazım. Çünkü enkazdan çıkarıldın demek, vücut fonksiyonları o anda normal olması demek, daha sonraki oluşabilecek komplikasyonları ekarte ettirmez. Bunu mutlaka hekimlerimiz bu kişilere zaman zaman kontrole gelmesini söyleyeceklerdir. Özellikle böbrek fonksiyonları yönünden. Bunun dışında, şimdi bizim oradan daha büyük problemlerimiz var. Bulaşıcı hastalıklar yönünden.
Evet, tam da onu soracaktım hocam.
Çünkü
Şimdi bölgede özellikle şu saatten sonra bir takım bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkabileceği bağırsak yönünden ya da bilmiyorum oradaki ceset fazlalığından kaynaklı farklı bir koku nedeniyle de bir hastalık bulaşılabilir mi?
evet.
Bunun detaylarını da sizden öğrenelim hocam. Buyurun.
Şimdi efendim şöyle. Öncelikle cesetlerle ilgili söyleyeyim.
Buyurun.
Cesetlerle ilgili salgın bir hastalık oluşma şansı yok. Bunu söyleyeyim bir kere. Ama kişisel olarak bazı hastalıklar bulaşabilir. Bunlar nedir? Tüberküloz bulaşabilir. Sarılıkların A'sı, B'si, C'si bulaşabilir. Ama bunlar da tabii kişiyle yakın temas ve açık yaralar olduğu zaman olabilir. Dolayısıyla ama cesetlerle ilgili başka sıkıntılar var. Kemirgenlerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Pis kokuların, enfeksiyonların ortaya çıkmasına neden olabilir. Biliyorsunuz depremlerde altyapı tamamen bozulur. Altyapı bozulunca temiz suya ulaşmak problemdir.
Evet.
Tuvaletler, yeni bir tuvalet inşa etmek, hijyenik bir tuvalet inşa etmek problemdir. Çevrenin temiz olması, bir de insanlar orada devamlı tüketiyor, çöplerden arındırılması problemdir. En önemlisi de barınma problemdir. İşte bundan sonra çıkacak bütün Problemler bu 4 tane maddeye göre çıkacaktır. Yani temiz su. Eğer temiz su kaynaklarına ulaşamazsak ve ben şöyle diyorum bütün vatandaşlarımıza, bundan sonra oraya yardım gönderecekseniz en çok ihtiyaç olan şey temiz su ve hijyenik malzemelerdir. Yani deterjanlar, sabunlar, dezenfektanlar, çamaşır suları, özellikle çamaşır suları bunlarla gönderilmesi lazım. En önemli ihtiyaç maddesi bundan sonra bunlar olacaktır. Dolayısıyla temiz suya ulaşmak çok önemli. Çünkü temiz su eğer ulaşılamıyorsa orada da su içilmesi lazım. O zaman suların kaynatılıp soğutulduktan sonra içilmesi, meyvelerin kabuklarıyla asla yenilmemesi, kabuklarının soyulup ondan sonra yenilmesi hastalıkların bulaşması açısından önemli bir tedbirdir. Yine bulaşıcı hastalıklar yönünden, şimdi takdir edersiniz ki altyapı bozuldu, kanalizasyon boruları patladı, yüzeye çıktı, İnsanlar oraya elinle tutuyor, ağzına getiriyor elini. Dolayısıyla bir tifo salgınları, kolera, dizanteri gibi bazı, E. coli gibi bazı ishalli hastalıklar ortaya çıkabilir. Bunları da ortaya çıkarmamanın en iyi yolu çamaşır suyu ve yüzey dezenfektanlarıyla yüzeyleri temizlemek ve temiz suya ulaşmaktır. Derhal orada devletimizin oluşturduğu sağlıklı tuvaletlere gidip bu tuvaletleri kullanmak gerekir. Etrafa tuvalet şeklinde gidilmemesi lazım. Bunun dışında çok önemli bir şey daha var. Şimdi buradaki insanların tabii cesetler de olduğu için böcekler olacaktır. Eğer yazın olmaması çok büyük avantaj. Çünkü yaz olsaydı bir de sivrisinekler olacaktı. Dolayısıyla bunlar da leptospiroz gibi, Weil hastalığı gibi, sıtma gibi başka hastalıklarda, sivrisinekle geçen diğer hastalıklarda neden olabilirlerdi. Çok şükür şu anda öyle bir sıkıntımız olmayacak ama neler olabilir? Burada özellikle çıkan hastaların hepsi bir yaralanma geçiriyorlar. Biz şöyle deriz, tıbben bize şöyle öğretildi. Yere düşseniz toprakta en çok tetanoz mikrobu toprakta vardır, yerde vardır. Dolayısıyla mutlaka tetanoz aşısını oldurun deriz. Dolayısıyla her çıkanın mutlaka tetanoz aşısı yapılması gerekir. Kemirgenler var. Kemirgenlerin ısırmasına göre de kişileri kuduz aşılarının da olması gerekir. Ama ben biliyorum ki Sağlık Bakanlığımız bölgeye, deprem bölgesine yeterince tetanoz aşısı ve kuduz aşısı göndermiştir. Bunlarla ilgili hiçbir endişe yoktur. Yeter ki kişilerin bunu doktora iletmesi, bildirmesi yeterli olur. Zaten muayenede de bunlar ortaya çıkabilen şeylerdir. Bunun dışında oradaki kirli suların açık yaralara temas etmesi veya içilmesi veya ciltteki yaralardan geçmesiyle bir takım cilt enfeksiyonları, hatta konjonktivitler, gözün iltihapları meydana gelebilir. Boğaz enfeksiyonları meydana gelebilir. Biz burada şu anda özellikle hijyenik maddeleri daha ön planda tutuyoruz. Yani temizlik maddelerini, su ve sabunu. Ama biliyorsunuz biz Covid'de ne dedik?
Maske, mesafe, temizlik dedik. Dolayısıyla maske burada birazcık daha bekleyebilir ama şunu özellikle parantez içerisinde söylüyorum. Maske eğer şu anda mevsim kış olması nedeniyle orada bir grip salgını varsa ve eğer kalabalık bir ortamsa maske yine takılmalı mutlaka. Ama yoksa böyle bir tehlike maskenin takılmasına da gerek kalmayabilir. Ama dediğim gibi başka bir sorun uyuz ve bit oluşabilir. Bunlar da yine doktorlar muayeneleriyle, çünkü duş yapamayacaklardır oradaki insanlar belki bir müddet. Bu doktorlar muayeneleri bunları tespit ederler. Bunların da tedavisi mümkündür. Yeter ki oradan vatandaşlarımızdan ne kadar çıkarabilirsek sağlıklı vatandaşlarımızı çıkaralım. Gerisini zaten hekimlerimiz orada halledeceklerdir. Ben buna inanıyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim size verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık diyelim.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Çok çok sağ olun. İkinize de hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun hocam.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet, Ordu Tabip Odası Başkanımız Sayın Ali Coşkun'u ağırladık. Bölgede yaşanabilecek hastalıklar, bundan sonra oluşabilecek enfeksiyonlara dair bilgilendirmelerde bulundu. Tabii hepimizin aklında durması, kalması, hafızamıza kazınması gereken bir
Bu arada biz mucize kurtulduk.